Herkese merhaba sevgili dostlar. Umut ediyorum ki hepimiz iyiyizdir. İniş ve çıkışlarla beraber biz olumlu düşünerek ve olaylardaki gerçekliği görerek daha rahat, daha korkusuzca yaşıyoruz ve bilinçli oluyoruz. Şimdi kendimize güvendiğimiz zaman karşımızdaki ne yaparsa yapsın, biz zarar görmediğimiz müddetçe üzülmeyeceğiz. Hazır mıyız? Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Buna devam edeceğim. Tabii bazı danışanlarım var. Sordukları sorular, yapmamı istedikleri açılımlar var. Onları da gerçekleştireceğim. Ama önce bir bakalım. Bugün için aklımdaki kişiyle ilgili ne tarz değişimler var? Hemen kehanet kağıtlarıma danışıyorum. Wow. Evet, niyetin gerçekleşmeye başladı bile. Şu anda neye niyet ettiysen, soru sorduysan cevabı kocaman bir evet. Lütfen zihnini bulandırma, niyetin oldu bile. Evet. Şu an beni izleyen tüm sevgili dostlarım, bunu yaşayacaksınız olumlu bir şekilde ve bana mesaj atmayı unutmayın lütfen. Hemen başlıyorum. Evet, ikilemlerdesiniz, bitmiş olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat burada siz fazlasıyla değer vermişsiniz. Karşılığında bulmuşsunuz sevgili dostlar. Bir toparlanma söz konusu olmuş. Fakat şöyle bir durum var. Siz sabırlı bir şekilde bekleyen tarafsınız ve karşı taraf yine biraz özgürlüğüne düşkün, istediğini yapan taraf olarak gösteriyor. Burada biraz ilgisizlikten şikayetçisiniz. Benimle biraz ilgilensin. Ben sevilip sevilmediğimi bilmiyorum, hissedemiyorum. Hislerimde bir karışıklık var. İletişimde de bazen sıkıntı ve sorunlar yaşıyorum. Bunun için ikide bir bitti diyorum. Fakat belirli bir zaman sonra tekrar kapımda beliriyor tarzında bir takım durumlarımız söz konusu. Peki aklımdaki kişiyle ilgili hatta şüpheler de var. Aldatıyor mu, aldatmıyor mu, hayatında başka birisi mi var, ne yapıyor, ara ara uzaklara da gidiyor olarak göstermiş. Sürekli bekleyen taraf, olduğu yerde duran tarafta siz olmuşsunuz şeklinde gösteriyor. Peki <clears throat> şimdi ara ara aklımdaki kişiyle tartışmalarımız da söz konusu ve siz yine de diyorsunuz ki güç benden yana. Çünkü aklımdaki kişiyle ne kadar da tartışsanız bile, onunla iletişiminizdeki sıkıntı ve sorunları görmemezlikten gelseniz bile yine de size geliyor. Ama bunlar yarın öbür gün çok derin patlamalara neden olacak. Bu arada arka tarafına ailesini de saklamış olarak gösteriyor. Yani şöyle söyleyeyim, sorumluluk sahibi olduğu insanlar da var.
Ve siz burada sadece aklımdaki kişiyi değil, diğerlerini de idare etmeniz gerekiyor. Eğer diğerleriyle aranızda sıkıntı ve sorunlar olursa bunu aklımdaki kişiye lanse edemezsiniz. Çünkü ettiğinizde zaten onlarla bir arada yaşamak zorunda olan, çalışmak zorunda olan aklımdaki kişi bu sefer sizi suçlayacaktır. Neden bu kadar samimi oldun veya neden bu kadar dinledin? Laf getirip laf götürmelerde söz konusu olarak gösteriyor. Bunun için zaten kendinizi birçok konuda değersiz hissediyorsunuz. Yani şunu bekliyoruz. Beni korusun, benim arkamda dursun. Ama hayır, siz kendinizi koruyacaksınız. Siz insanlara pay vermeyeceksiniz. Hele ki hiçbir şey anlatmayacaksınız. Çünkü bir şey söylediğiniz zaman inanın o kadar farklı bir yönde gidiyor ki, örnek veriyorum, aklımdaki kişiyi birkaç zamandır görmüyorsunuz ve aklımdaki kişiyle ilgili böyle uzaktan da olsa tanıdığınız, ara ara konuştuğunuz bir komşunuz da olabilir, kızı da olabilir, bilmem kim de olabilir. Hiç önemli değil bunun kim olduğu. Aklımdaki kişiyi arar ve der ki hani benim şurada şöyle bir işim var. Aklımdaki kişi de yerinde olmamış olduğunu söyler. Siz bu kişiyle konuştuğunuz zaman size derse ki aklındaki kişi, yani senin sevgilin, seninki dediğinde beni aradı, görüntülü konuştuk dediğinde ne olacak? Kıyametler kopacak. Ama burada baktığımız zaman gerçek çok farklıdır. İş için aramışlardır onlar aklındaki kişiyi. Değil mi? Onun için burada gereksiz yere yapılan kavgaları, gereksiz yere yapılan kıskançlıkları ki hele ki bu dönemde inanılmaz boyutta kıskançlıklar alınmış olduğu olunan haberler, bayanlarla da çalışıyor kendisi, bir arada olduğuna dair alacak olduğunu haber karşılığında yaşayacak olduğun durum bu. Kendi kendini psikolojik olarak aşağıya indireceksin. O da sana diyor ki 2 güncük daha bekle diyor. Yani benim işlerim var diyor. Biraz özgür, biraz ben diye dolaşan bir kişi olmuş olduğu için sizin sakin olmanız gerekiyor. Ve bu sakinlik içerisinde onu olduğu gibi kabul etmek çok çok önemli. Yani şöyle düşünmeyelim, ben onun sahibiyim, bana her gittiği yeri, her yaptığı şeyi anlatacak. Eğer siz onun özgürlüğüne müsaade ederseniz bunun karşılığını daha farklı bir şekilde alacaksınız. Daha olumlu bir şekilde alacaksınız. Evet, gelelim kehanet kağıtlarına. Evet, şöyle arkada kalmış olanlar nedense bugün.
Elime geliyor. Evet, şimdi öncelikle bu kişiyle ilgili endişelenmene gerek yok. Birçok şey gecikmeli olarak gerçekleşiyor. Beklediğin teklifi veya beklediğin bir isteğini, söz verdiği bir sözü daha gerçekleştirmemişse kaygılanmayı bırakıyorsun. Onu kaybetmeyi korkmaktan da bırakıyorsun. Bakın, yani bu endişelenme deyince içine inanılmaz çok şey geliyor. Onun için sakinliğimizi korumamızda fayda var. Ve aklımdaki kişi için depresyona giriyorsun ara ara. Bunu da yapma. Gereksiz yere kendine çok fazla yük alıyorsun. Her şeyi düşünüyorsun. Beynin durmuyor. Ya bunu yaparsa ya bu olduysa beni sevmiyor mu? Yani bunları bir kenara bırakalım. Bunlar seni hasta eder. Lütfen üşenme, erteleme, kendi hayatından da vazgeçme. Değer ve sevgi görmek istiyorsan önce kendini güçlendireceksin. Kendinden çok fazla ödün vermeyeceksin. Burada düşünüyorsun, bitmeli mi, bitmemeli mi? Ne yapmalıyım ben? Ve seviyorum diyorsun. Pekala, bir tane daha kehanet kağıdı. Bakalım aklımdaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Ona bakalım. Aklımdaki kişi insanlara ışık olmak zorunda, yol göstermek zorunda. O zaman bu aklımdaki kişi bir takım insanlara karşı sorumluluk sahibi. Peki bu sorumluluk sahibi içindeyken ve o kadar çok işi düşünürken veya evini düşünürken, bu illa iş olmak zorunda değil. Evinde de insanlar vardır ve onlara karşı da sorumluluğu vardır. Bu kadar bunları düşünürken sen eğer çok ısrarcı olursan bu sefer yalana başvuracağım. Benim söylediğim kelimeleri yalan olarak değerlendirmek zorunda kalacağım. Lütfen beni olduğum gibi kabul et. Unutma, ben iyi bir insanım ve sorumluluklarım var. Aklımdaki kişi size bunu söylemek istiyor. Eğer baskısal davranmazsan, evet, niyetin gerçekleşmeye başlayacak. Neye niyet ettiysen onu gerçekleştireceksin sevgili dostum. Ve beni izleyenler, lütfen bu söylediklerime dikkate alın. Bakın, evet dedim ama ara noktaları da söyledim. Aklımdaki kişinin yaptıklarını ve hemen hemen kişiliğini de anlattım. Bunları bilerek hareket edersek kendimiz üzülmeyiz. Kendimize de değer verelim. Sadece oturup da "Aa, beni aramadı bugün" deyip de 2-3 gün üzülmemizin hiçbir anlamı yok.
Burada baskı olmadan arkadaşmış gibi devam ettirdiğiniz takdirde zaten aklımdaki kişiyle amacınıza ve hedefinize ulaşacaksınız.